Şöyle bir yorum var. Bu yorumun doğru olup olmadığı soruluyor. Yaptığımız bütün seçimlerimiz bizim kendi tayin ettiğimiz ölçülerdir. Kendi ölçülerimize göre yaşıyoruz ve kendi özelliklerimizi bu şekilde gösteriyoruz. Tabii ki sonuçlarını da biz istemiş ve yapmış oluyoruz. Kendi ölçülerimize göre karar verip yaşadığımıza göre kendi kaderimiz, kendi ölçülerimiz oluyor. Yani kendimiz kaderimizi isteyerek ve seçerek yaşıyoruz diyebilir miyiz?
Şimdi burada şu var, az önce gavin kelimesine işte kurduğu hayal dünyası gibi bir anlam verdik. Bu İblis Cenab-ı Hakk'a diyor ki فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي, beni işte hayallere kaptırdın. Adem Aleyhisselam için de söyleniyor. İşte, ve asa Adem rabbehu fegava. Adem Rabbine isyan etti ve kendini hayallere kaptırdı. Şimdi bu insanların kurguladığı bir dünyadan bahsediyor. Bir Cenab-ı Hakk'ın hükümlerini belirlediği, emir ve yasakları belirlediği bir dünya var. Bir de insanların kurguladığı bir dünya var. Kendi kafalarına göre şey yapıyor. Şunu şöyle şöyle yapayım, sonra da bir tevbe eder kurtulurum. İşte bu kişilerin kendi ölçüsünü koyduğu şeyler. Bu bakımdan bu yorum buna çok uyuyor. Tabii ya Allah'ın koyduğu ölçüye uyarsınız ya da uymazsınız. Allah'ın koyduğu ölçüye uyarsanız ona göre başarılı olursunuz. Uymazsanız başarılı olmazsınız. Evet. Yani bu yorum güzel.
Allah Teala'nın Alim sıfatını Kur'an'a göre açıklar mısınız diye bir soru var. Neyi kapsar, neyi kapsamaz?
Şimdi alim bilen demektir. Bilinen şey bilinir. Yani olan şey bilinir. Olmayan şey bilinmez. Şimdi bu elimin avucumun içinde olanın ne olduğunu söyleyin bana bakalım. Ne var? Olmayınca bilemezsiniz değil mi? Yani olmayan şeyi bilmemek kusur sayılır mı? Peki olmayan şeyi bilme iddiası, işte ona yalan derler değil mi? Ona yalan derler. Şimdi mesela bizimle ilgili cevap vermekten aciz kalanlar ne diyor? Allah geleceği bilmez dedi diyorlar. Böyle bir şey demedik. Bunun adı, buna ne derler bu söze? Yalan derler. Çünkü olmayan bir şeyi iddia ediyor. Onun için biliyor denmez buna, iddia ediyor denir.
Allah gaybı bilmez dedi diyorlar. Nerede bunu? Bunu bir Müslüman değil, bir gayrimüslim de söylemez. Nedir bu? Olmayan bir şeyi iddia etmektir. Buna iftira denir. Bakın, olmayan şeyi bilme iddiası yalan ve iftira diye nitelendiriliyor. O zaman Allahü Teala her şeyi bilir. Olmayan da şey değilse olmayanı bilir demek Cenab-ı Hak iftira olmaz mı? Allahü Teala ne diyor? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Muhammed Suresi 31. ayet. Sizi kesin olarak zor bir imtihandan geçireceğiz. Hatta ne aleme biz bilene kadar. Kimi? El mücahidine minkum, içinizden cihad edenleri. Önceden biliniyorsa, Allahü Teala da böyle bir sözü söylüyorsa bu olmaz. İmtihanı Allah yapıyorsa bilmemesi gerekir. Ama imtihanı Allah'tan başkası yapıyorsa tamam, o zaman bildiğini söyleyebilirsin. Nitekim Maturidi'nin Et-Tevilatında hatta ne alemeye ne mana vermişlerdi? Hatta ya'leme evliyai diye anlam vermişlerdi. Benim velilerim bilsin haşa. Sanki o cihad edenler Allah'ın velisi değil. Bu veliler kim? Onlar mı imtihan ediyor insanlar? Şimdi maalesef bu şeyin yani Cenab-ı Hakk'a insanlar kendi kafalarına göre şekil şemail belirliyorlar. Allahü Teala diyor ki Estağfirullah la tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar. Gözler onu kavrayamaz ama o gözleri kavrar. Ona kad ca'akum basairu min rabbikum. Rabbinizden gerçeği göreceği gösteren ayetler geldi. Femen absara fel nefsi ve men amiye fe aleyha. Gören kendi için görür, körlük yapan kendisi için görür, kendi haline körlük yapar. Allah kavrayamazsınız diyor ve kendisini ayetlerle anlatıyor. Bunlar da diyor ki efendim Allah ne yapsın? Siz insan olarak o boyuttan bunları kavrayamadığınız için siz anladığınız şekilde hitap ediyor. Ama aslında şey, peki sen nesin? Ben insan olarak böyleyim de sen kimsin ki böyle konuşuyorsun? Allah'tan daha büyük Rab mısın ki? Hem Allah'ın arka tarafına geçiyorsun hem insanın arkasına geçiyorsun. Ya ne yapsın? Bir de Allah'ı savunmaya kalkışıyor. Sanki Cenab-ı Hak bir hata etmiş haşa. İşte bu bilmem ne boyutudur falan filan. Yani insanlar Allah'ı kendilerine uydurmak için, kendileri Allah'ın emrine uymuyorlar da, Allah'ın emrini kendilerine uydurmak için neler yapıyorlar neler, bunu da görüyoruz. Ve bunları da hocalar yapıyor. Zaten başkası yapamaz ki. Doğru yolu bilmeyen insanlar o yoldan saptıramaz. Evet.